Merhaba, Limitin Epsilon Delta tanımında ikinci videodayız. Biraz daha artık işleri zorlaştıralım. Şöyle klasik bir taneyle başlayayım. Bunu bir benim kendi yöntemimle göstereceğim. Bir de bu kalkülüs kitaplarının çoğuna baktığınızda neredeyse hemen hemen hepsinde göreceğiniz bir şekil var. Bir de öyle çözeceğim. Artık karar sizin, hangisini tercih ederseniz. Şimdi x ikiye giderken x kare eşittir dört olduğunu gösterelim. Son derece basit bir limit tabii ki bu ama gösterimi o kadar basit değil. Şimdi klasik olarak başlarsak verilen herhangi bir epsilon pozitif için bir delta pozitif bulalım. Çoğunlukla demiştik ki bu epsilona bağlı. Öyle ki sıfır küçük mutlak değer x eksi iki küçük delta iken bizim x kare eksi dört küçük epsilon olsun. Kalıp bu. Yapmak istediğimiz şey bu. Şimdi burada bakın hemen şunu fark ediyorum. Şu x kare eksi dört, bunu gördüğüm anda bunu ne yaparım ben? X eksi iki, x artı iki diye yazarım. Zaten bir tane x eksi iki de benim delta ile alakalı. O zaman hemen burada ne yapacağım belli. Bunu da şöyle yazarsam mutlak değerin özelliklerinden x eksi iki mutlak değer ve x artı iki mutlak değer içerisinde. O zaman şimdi artık bu acaba delta'yı bu mutlak değer x artı iki ile nasıl ilişkilendireceğiz ona bakalım. Şimdi şurada başlıyorum tekrar karalamaya. Mutlak değer x eksi iki küçük delta. Bunu varsaydık zaten. Yani doğru kabul ettiğimiz şey bu. Bunun üzerinde işlem yapacağız. Buradan şimdi ne yapabilirim ben? Eksi delta küçük x eksi iki küçük delta yaparım. Şimdi bunu x eksi ikiyi yavaş yavaş x artı ikiye dönüştüreceğim. Yani her tarafa iki eklersem iki eksi delta, burada x küçük iki artı delta olur. Sonrasında ne yapmam lazım? X artı iki için iki daha ekleyeceğim her tarafa. Yani dört eksi delta x artı iki küçük dört artı delta olacak. Şimdi buradan benim mutlak değer x artı ikiye geçmem lazım. Bunun için de bakın şöyle bir manevra izleyeceğim. Şurada şimdi bizim dört eksi delta ve neyi biliyoruz tabii ki? Delta büyük sıfır, değil mi? Delta küçük sıfır olamaz. Epsilon küçük sıfır olamaz. O zaman bu adımda bakın şöyle yazacağım. Eksi dört eksi delta küçüktür dört eksi delta. Öyle değil mi? Bakın burada dört artı sonuçta Buradaki ise sol taraftaki ise eksi dört. Eksi delta her ikisinde de aynı. O zaman tabii ki eksi dört eksi delta küçüktür dört eksi delta'dan. Tabii ne var burada? Delta büyük sıfır durumu var. Sonra gerisini yine yazayım. X artı iki küçük dört artı delta. Bunu niye yazdım? Bakın şu eksi dört eksi delta bizim için eksi parantezinde dört artı delta. Şimdi bakın eksi dört artı delta'dan büyük bizim x artı iki. dört artı delta'dansa küçük. Yani şunu yazabilirim artık bu üstteki eşitsizlikten. Ve buradan o zaman ne olacak? Mutlak değer x artı iki küçük dört artı delta. Bunu yazabilmek için zaten bütün bu işlemleri yaptım. Şimdi bakın ne var? Burada bizim için şu en son satırda mutlak değer x artı iki küçük dört artı delta bulduk. Bu ilk satırda da ne var? Mutlak değer x eksi iki küçük delta var. O zaman bu ikisini bir araya getirirsem mutlak değer x eksi iki ile mutlak değer x artı ikinin çarpımı küçüktür delta çarpı dört artı delta. O zaman tabii ki anladınız, benim epsilona diyeceğim şey delta çarpı dört artı delta. Ama biz delta'yı epsilon cinsinden ifade etmek istiyoruz. O zaman biraz daha işimiz var. Şimdi bakın buradan ben şöyle dersem delta çarpı dört artı delta eşittir epsilon. Bunun anlamı delta kare artı dört delta eksi epsilon eşittir sıfır. Şimdi bakın burada sanki delta x'miş gibi düşünerek ben kök bulmaya çalışacağım. Delta sanki x gibi biz kök bulalım. O zaman bunda şimdi ne yapacağız? Diskriminanta bakacağız. Delta eşittir b kare eksi dört a c. Bunun b'si ne? dört. dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı c'si de eksi epsilon. Buna bakarsak nedir bunun sonucu? on altı artı dört epsilon. Epsilon pozitif olacağına göre o zaman bu büyük sıfır. Yani iki kök var. Hemen bakalım. Birinci kök eksi dört artı kök delta yani kök on altı artı dört epsilon bölü iki a yani iki çarpı birden iki. Delta iki eksi dört eksi kök on altı artı dört epsilon bölü iki. Fakat şuraya bakın, burası negatif.
Değil mi? Burası küçük sıfır. O zaman biz bu delta ikiyi bizim aradığımız delta olarak alamayız. Burası olmaz. O zaman sadece tek kökle ilgileneceğiz ki o da sadeleştirme yaparsak eksi iki artı kök dört artı epsilon olacak. İşte bizim aradığımız delta eksi iki artı kök dört artı epsilon. Bu benim yöntemim. Sonuçta biz bu deltayı tek türlü olarak bulmuyoruz. Yani değişik deltalar bulabiliriz epsilona bağlı olarak. Şimdi bu işi bir bitireyim. Şimdi o zaman biz ne yapacaktık? Teknik olarak şununla başlıyoruz. Mutlak x eksi iki küçük delta. Buradan şimdi ne yapıyoruz? Artık x eksi iki küçük delta yazabiliriz. Buradan da şimdi delta yerine ne koyacağız? Eksi iki artı kök dört artı epsilon. O zaman x eksi iki mutlak değer küçük eksi iki artı kök dört artı epsilon. Ve şimdi ne yapıyoruz? Şimdi benim mutlak değer x kare eksi dörde ulaşmam lazım. O zaman mutlak değer x artı iki ile her iki tarafı çarpayım. Pozitif olduğuna göre burası şimdi x eksi iki, x artı iki mutlak değerde ve burası da eksi iki artı kök dört artı epsilon çarpı mutlak değer x artı iki. Bu mutlak değer x artı ikiyi yukarıda bulmuştuk. Neyden daha küçüktü? dört artı delta'dan. O zaman ben şimdi böyle yazacağım buna. Şimdi şurası eksi iki artı kök dört artı epsilon. Daha küçük mutlak değer x artı iki çünkü daha küçük. Burada da dört artı delta. Ama burayı biz epsilonlu yapmak istiyoruz. Daha doğrusu aslında son adımda küçüktür epsilon göstermek istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bizim bu dört artı delta yerine yazacağım şey bakın şu. Şimdi delta eksi iki artı kök dört artı epsilonsa buraya bir dört daha eklersem bu eksi iki ile dört götürür. Sadece artı iki kalır. iki artı kök dört artı epsilon olur. Bakın şurası. Şuradan çekeyim. Bu sayede bunu yapıyorum. O zaman bakın ilginç bir şey oldu. Buradan bakın şimdi bu ifade de küçüktür. Yani bizim şuradaki şeyi yukarıdakini aynen yazdığımı varsayarsak küçüktür. Eksi iki artı kök dört artı epsilon ve burası da iki artı kök dört artı epsilon. Ama bakın şimdi bunu şöyle yazdığımda nasıl görünecek? Şimdi bakın şurası eşittir.
Formu değişik yazacağım. Kök dört artı epsilon eksi iki ve kök dört artı epsilon artı iki. Bu iki kare farkının açılmış hali aslında, değil mi? Yani o da neye eşittir? İki kare farkını açarsam kök dört artı epsilonun karesi dört artı epsilon getirir. Eksi ikinin karesi de dört getirir. Bakın burada da eksi dört artı dört gitti. Sonuç epsilon kaldı. Yani aslında bu ifade bizim için epsilona eşitmiş ki bakın zaten nihai amacımız epsilondan daha küçük olduğunu görmekti. İşte yaptık. Bu benim yöntemim. Peki kalkülüs kitapları nasıl yapıyor? Yine böyle başlayalım. Tabii ki bu değişmeyecek. Mutlak x eksi iki küçük delta ise mutlak x kare eksi dört küçük epsilon istiyoruz. Şimdi şöyle yapıyorlar. İşlem kalabalığı olmasın diye delta küçük eşittir bir olsun diye kabul ediyorlar. Aslında sıkıntı burada başlıyor. Size herhangi bir epsilon pozitif verilecek. Siz bu epsilona bağlı olarak çoğu zaman bir delta pozitif bulacaksınız. Siz deltayı böyle baştan sınırlandırarak delta bu olsun derseniz her şeyi allak bullak ediyorsunuz aslında. Ama hepsi böyle yapıyor. Hani bazıları da şöyle diyor, işte delta küçük eşittir c gibi bir şey de alabilirsiniz diyor. Herhangi bir c büyük sıfır için diyor. Bu biraz daha iyi tabii ki. Çünkü sonuç itibariyle böyle birden daha küçük bir şeyle sınırlandırmıyorsunuz. Şimdi bu birden daha küçük hikayesi nasıl bir kolaylık sağlıyor? Bakın söyleyelim. Şöyle hemen yazarız. Mutlak değer x eksi iki küçük delta, o da küçük eşittir bir ise o zaman şöyle yazıyoruz. Mutlak değer x eksi iki sıfırdan büyük, birden küçük bu durumda. Sonra bunu mutlak değer açıyoruz. Eksi bir, x eksi iki küçük bir. Buradan da bizim x bir ile üç arasında. Ve buradan şimdi x artı ikiyi oluşturacağız. üç küçük x artı iki küçük beş. E zaten x artı iki eğer üç ile beş arasındaysa pozitiftir. O yüzden mutlak değerini de alsak hiç sıkıntı değil. Küçük beş. Şimdi ne vardı bizde? X eksi iki mutlak değer içinde küçük deltaydı. Biz ne bulduk? X artı iki küçük beş. Buradan mutlak değer x eksi iki, x artı iki, yani aslında bizim aradığımız mutlak değer x kare eksi dört, küçük beş delta. Yani ne olacak? Epsilon eşittir beş delta alacak ve buradan da delta eşittir epsilon bölü beş olacak. Ama şunu istiyor, bu işi bu kadar özel bir duruma taşıdığı için buradaki bu deltadan emin değil. Yani burada bir soru işareti var. O yüzden şöyle diyor, biz deltayı minimumu epsilon beş ile birin minimumu olarak alırız diyor. Neden böyle diyor? Tabii ki şu yüzden bakın.
Eğer kontrol ederseniz epsilon büyük beş verilirse delta eşittir bir alacak. Epsilon küçük eşittir beş verilirse delta eşittir epsilon bölü beş alacak. Tabi burada eğer genel bir c sayısı alıyorsanız bir değil de o zaman o buradaki bu bir yerine c yazmak lazım. İşte yaptıkları kanıt bu. Bana göre delta'yı baştan sınırlandırarak aldıkları için işte birazcık sakatlık var. O yüzden de çok hoşlanmıyorum bu kalkülüs kitaplarının yaptığı şeylerden ama tercih size kalmış. Böyle yaparsanız hoca kabul etmek zorunda çünkü kitapta var deyip geçebilirsiniz. Size kalmış. Peki ya sağ sol limitlerde epsilon delta tanımı yapacak olsak nasıl yaparız? Mesela sağ limit için bakalım. Limit yani x diyelim ki c'ye sağdan gidiyor. Fx eşittir l diyeceksiniz. O zaman şöyle söyleriz. Her epsilon pozitif için bir tane delta pozitif bulacağız. Öyle ki bizim buradaki x'imiz c'den büyük, c artı delta'dan küçük ise mutlak değer fx eksi l küçük epsilon olacak. Bakın burada ilk tarafta mutlak değerde o mutlak değer x eksi c büyük sıfırda o tamamen gitti. Neden böyle yazıyorum? Çünkü bakın şurası eğer bizim c ise biz ne yapıyoruz? Şöyle c eksi delta c artı delta aralığında alıyoruz ve bizim x ne yapacak? C'ye sadece sağ taraftan yaklaşacak. O zaman zaten c'ye eşit olamıyor. C'den hep büyük kalacak. X büyük c ama küçük c artı delta olması lazım. Bu hale geldi sağ limit için. Bir de sol limit için yazalım. Yine buradaki tabii ki limit x c'ye soldan giderken fx eşittir l formu ve her epsilon pozitif için bir delta pozitif var. Öyle ki ne olacak bu sefer? Bizim x c'ye soldan yaklaştığı için c'den küçük olacak. O zaman buraya şöyle küçük c diye koyacağım ve ne olacak? C eksi delta'dan büyük olacak. Yani bunun şekli nasıl? Burada yine bizim c varsa şurada c eksi delta c artı delta. Burada x bizim c'ye soldan yaklaşıyor. Bu sebepten dolayı formu böyle yazıyoruz. Yani bu ise buraya fx eksi l küçük epsilon, bunu aynen gene her zaman olduğu gibi tamamlayacağız.
Bir örnek görelim hemen. Fx bu şekilde bir parçalı fonksiyon. X kare artı bir eğer x küçük iki ise x eksi bir, x büyük iki ise. X ikiye sağdan giderken fx eşittir bir ve x ikiye soldan giderken fx eşittir beş olduğunu gösterelim demiş. Tamam, hemen bakalım. Şimdi önce şuna bakalım. Limit x ikiye sağdan giderken fx eşittir bir. Bunu göstereceğiz. Her epsilon pozitif için bir tane delta pozitif bulacağız. Öyle ki ne olması lazım? Bu sağdan yaklaştığına göre bizim ikiden daha büyük olması lazım. X bizim ikiden büyük olacak. Sağdan yaklaştığı için küçük tabii ki ne olacak? iki artı delta'dan ve bu varsa o zaman x eksi bir eksi bir küçük epsilon olacak. Şimdi burası ne? Bu mutlak değer x eksi iki küçük epsilon. O zaman şimdi bizim şurada şu sol tarafta x eksi iki oluşturmamız lazım. Her tarafı eksi iki eklersek sıfır küçük x eksi iki küçük burası delta ve mutlak değer yazmam için de şunu şöyle götürürsem bizim delta pozitif olduğuna göre eksi delta negatif ve sıfırdan küçük olacak. Yani böyle yazabilirim. Şimdi ne oldu? İşte buradan mutlak değer x eksi iki küçük delta oldu. O zaman ne yapmam lazım? Delta eşittir epsilon yazıp sonrasında düzgün yazımı bitirmem lazım. Artık o kadar detayına girmeyeceğim. Burada da soldan giderken de limit x ikiye soldan giderken fx eşittir beş göstereceğiz. Yani yine her epsilon pozitif için bir delta pozitif var. Öyle ki bu sefer iki eksi delta küçük x küçük iki olacak. Çünkü iki, ikiden küçük olmalı. ikiye soldan yaklaştığı için. Ve burada bu sefer bizim fonksiyonumuz x kare artı bir eksi beş küçük epsilon olacak ki bu bir yerden tanıdık geldi mi? X kare eksi dört küçük epsilon, yani az önceki soru x eksi iki x artı iki. Bunu tabii ki sonuna kadar götürmeyeceğim. Ama şimdi şuradan biz gidersek x eksi iki ve x artı iki oluşturacağız buradan o zaman. Yani x eksi iki oluşturursam eksi delta küçük x eksi iki. O zaman bu tarafta ne olur? iki çıkarttığımıza göre sıfır kalmış olur. Ve burayı da şöyle küçük delta diyebiliriz. Delta çünkü pozitif. Bunu neden dedim? Çünkü mutlak değer x eksi iki küçük delta olacak o zaman. Pekala, şimdi x artı ikiyi oluşturmak için yine buradan alırsak dört eksi delta küçük x artı iki küçük dört. Ve tabii ki o da ne olacak? dört artı delta'dan daha küçük olacak. Bitmedi tabii ki. Şimdi bir de şunu yazacağız. Eksi dört eksi delta küçüktür dört eksi delta. O zaman burası da x artı iki küçük dört küçük dört artı delta. Niye yapmaya çalışıyorum? Şunu çünkü eksi parantezinde dört artı delta yazacağım ki ondan sonra artık buradan mutlak değer x artı iki küçük dört artı delta yazmak için. X eksi iki mutlak değer içinde delta'dan küçük, x artı iki mutlak değer içinde dört artı delta'dan küçük. O zaman ne olacak yine? Delta çarpı dört artı delta eşittir epsilon alınacak. Artık bundan sonrasındaki işlemlerle uğraşmaya gerek yok. Bir tane de var olmadığını gösteren örnek yapayım. Diyelim ki böyle bir parçalı fonksiyonumuz var. Limit x bire giderken fx'in var olmadığını gösterelim. O zaman şimdi şunu ben kolayca çizerim aslında. Bakın şurada bir çizeyim. Şöyle bir bizim için önemli nokta, bire kadar ne oluyor? Bizim şuradan itibaren sıfır ve birden sonra şurada şöyle noktamız ne? iki. Şimdi x eşittir birde bizim limit yok. Çok belli zaten grafikten de. O zaman diyelim ki limit x bire giderken fx bizim L gibi bir şey olsun. Bu L'nin ne olduğunu bilmiyoruz ama sonuçta ne biliyoruz? Bu L tek bir değer. Yani limiti var diyoruz ve o da L'dir diyoruz sonuç itibariyle. O zaman madem ki bunun limitinin L olduğunu kabul ettik ve bu durumda her epsilon pozitif için bir tane delta var ve bu durumda da ben şunu yapmak istiyorum. Epsilonu bir bölü iki almak istiyorum. Eğer limit varsa her epsilon pozitif için bir delta pozitif bulabiliriz. Yani ben de diyorum ki epsilon eşittir bir bölü iki için bir delta pozitif bulalım o zaman. Bakalım bulabilecek miyiz? Eğer bulamazsak, bir çelişkili bir şey elde edersek demek ki böyle L gibi bir sonucu yoktur bu limitin diyeceğiz. Yani ne diyoruz? Gene klasik olarak bizim mutlak x eksi bir küçük delta ise mutlak fx eksi l küçük bir bölü iki diyoruz. Bakın epsilonu bir bölü iki aldık değil mi? Şimdi şunu yapmak istiyorum ben. X eşittir bir artı delta bölü iki noktasını alalım. Böyle bir nokta tanımlayabiliriz değil mi? Çünkü birden delta bölü iki kadar uzaklıktaki bir nokta. O zaman ne olması lazım? Ya bu noktayı burada alabilirim. Çünkü Şöyle düşüneyim. X yerine ben bir artı delta bölü ikiyi koyduğumda bakın eksi bir. Şurası ne oluyor? Delta bölü iki oluyor. Ve burada ne var? Küçük delta var. O zaman bakın delta bölü iki gerçekten de sıfır ile delta arasında. Yani ben x eşittir bir artı delta bölü iki alabilirim. Ya o yüzden bunu seçiyorum. Tabii bana çelişki de verecek aslında. Onu almamın asıl sebebi bu. Ama her istediğim x'i, işte x şu olsun ben buraya koyarım deme şansımız yok. Buradaki bu eşitsizlikle uyumlu olması lazım tabii ki. O zaman kalıp der ki bize, eğer ben x noktası olarak bir artı delta bölü iki aldıysam fx noktası ne olacak o zaman? Tabii ki buradaki fx yerine iki alacağım o durumda. Çünkü bakın yukarıya, yukarıda görünüyor bakın ekranda. Eğer sizin x'iniz birden büyükse iki olacak fx. birden büyük mü x'imiz? Evet, bakın bir artı delta bölü iki birden daha büyüktür. Delta çünkü pozitif. O zaman ne olacak? Buradaki fx yerine iki aldım. Yani iki eksi l küçük bir bölü iki oldu. Yani şurası bizim f bir artı delta bölü iki. Bir başka nokta daha alacağım. Alacağım o noktada x eşittir bir eksi delta bölü iki noktasını alalım. Bakalım o da bizim bu sıfırla delta arasında mı kalacak? Şimdi tekrar şöyle yazarsam burada bir eksi delta bölü iki eksi bir. Ne olur? bir ile eksi bir götürür. Burası bizim için mutlak değer eksi delta bölü iki ama mutlak değer o eksiyi de yok edeceği için şurası küçük deltaydı. Burası gene bizim için delta bölü iki olur. Yani sıfırla delta arasında gerçekten de bu nokta o zaman alabilirim. Şimdi ne olacak? Burada devam edersem fx yerine bu sefer ne alacağım? F bir eksi delta bölü iki. Çünkü x bir eksi delta bölü iki aldım ya. Eksi l küçüktür. Bizim bir bölü iki olması lazım. Ama bu f bir eksi delta bölü iki, eğer hatırlarsanız bizim fonksiyon neydi? Bakın şuraya tekrar hatırlatayım. Bizim fonksiyon fx eşittir sıfır, x küçük eşittir bir ise iki, x büyük bir ise. Fonksiyon buydu. O zaman bizim burada bir eksi delta bölü iki dediğimiz şey ne olacak? birden daha küçük bir şey olacak. Çünkü delta pozitif. Yani burasını bizim alacağımız değer aslında sıfır. O zaman ne oldu? Bakın eksi mutlak değer L, o da eşittir mutlak değer L. Mutlak değer L küçük bir bölü iki oldu. Buradan elde ettiğimiz şey bu. Şimdi bakın bunları karşılaştıralım.
Yukarıdaki bir artı delta bölü iki noktasından elde ettiğimiz şey iki eksi L mutlak değerinde küçük bir bölü iki idi. Ve buradan da ne elde ettik? Mutlak değer L küçük bir bölü iki. Şimdi şu sol taraftakinden gidersek, bu eksi bir bölü iki, iki eksi L küçük bir bölü iki. Buradan her iki tarafa eksi iki eklersem eksi beş bölü iki, küçük eksi L küçük eksi üç bölü iki olur. Ve bunu eksi L'yi artı L yaparsam o zaman eşitsizlik yön değiştireceği için üç bölü iki L küçük beş bölü iki olur. Şimdi şundan ilerlersem ama buradan da bu hemen bir adımda eksi bir bölü iki küçük L küçük bir bölü iki olur. İki ayrı bakın L çıktı. İki farklı L sayısı çıktı. Ama olamazdı ilk başta limit hani L tek bir değeri olması lazım dedik ya. Bakın sayı doğrusu üstünde göstereyim. Bir tanesi nedir bizim için? Diyelim ki şurası eksi bir olsun, sıfır olsun, bir olsun, iki olsun, üç olsun diyelim ki. İlki nerede? üç bölü iki ile yani bir buçukla iki buçuk arasında. O zaman şurada bir yerde bir tane L. Diğer L de eksi bir bölü iki ile bir bölü iki arasında. O da burada. Bakın iki farklı L oldu bunlar. İşte bu bizim için çelişki. Zaten amacımız bizim çelişki bulmaktı. Çelişki bulduğumuz anda deriz ki biz matematikte en baştaki varsayımımız yanlış. En baştaki varsayım nedir? Bizim tek bir L limit değerine sahip olması bu fonksiyonun. Ondan sonraki çünkü bütün adımlar mantıksal. O mantıksal doğru adımlar olduğuna göre ancak en baştaki bizim varsayımımız yanlış olabilir. Buna biz matematikte çelişkiyle ispat deriz. Evet, bu soruda bu kadar. Bunlar da alıştırmalar. bir, iki, üç numara böyle yine parçalı. dört numara böyle basit bir limit. Limit x sıfıra giderken sıfır eşit değildir ama bir olduğunu göstereceksiniz. beş ve altı numaralarda bunlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.